Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Futcuamca. Merakla beklenen launch trailer ve derinlemesine bilgiler konulu beklentimize E A şöyle cevap verdi. Trailer yok ama derinlemesine lansman bilgileri, oyun hakkında bilgileri ben size veriyorum dedi ve E A'in sayfasında bunlar açıklandı. Birazdan size bu konular hakkında bilgi vereceğim. Gerçekten inanılmaz bilgiler var, inanılmaz değişiklikler var. Yani bu sene E A bizi şaşırtmaya devam ediyor. Tepeden tırnağa bambaşka bir oyun bizi bekliyor. Hepsini anlatacağım. bir saat iki saatlik bir video olması gerekirken ben size çok daha kısa bir şekilde üstünden geçerek hem de kısa ayrıntılar vererek sizi bilgilendireceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ayrıca kick nokta com slash futcuamca adresinden beni takip etmeyi, yayınlarımız devamlı her gün orada devam edecek. Y yirmi altıda da FIFA F C yirmi altıda da orada her gün yayın yapacağız birlikte. Instagram'da duyurularımız oluyor. Instagram nokta com slash futcuamca adresine yine takip etmeyi unutmayın. Orada da anlık günlük bildirimler oluyor. Twitch'te de yine yayınlarımız var. Evet, merakla beklenen lansman güncellemesi bilgilerini size paylaşıyorum şu anda. Arkadaşlar bayağı bir konu var. Bu konuları özet bir şekilde, yine detaylı bir şekilde hem özet hem de detaylı ayrıntılarla birlikte anlatmaya çalışacağız. Oyun ne zaman başlıyor? Oyun arkadaşlar on yedi Eylül'de web uygulaması devreye giriyor. Companion yani telefon aplikasyonu da on sekiz Eylül'de yayına girecek. Ee, erken erişim P C için on sekiz Eylül saat üç on üç sıfır sıfır birde on saatlik erken erişim denemesine erişilirken P C'de E A Play Pro üyeleri sınırsız bir şekilde sahip olacak oynamaya. Konsolda ise on sekizi on dokuz Eylül'e bağlayan gece sıfır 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 birde oynamaya başlayacak. Tabii ki burada ek bir ayrıntı verelim. Xbox kullanıcıları konumunu Yeni Zelanda yaparsa yine, e, öğlen erişimi başlayacak. Evet arkadaşlar, e, erken erişim özellikleri, erken erişim, e, haftasında neler gelecek bize onları söylemişler. Nedir bu erken erişim haftası? Ayın on dokuzu ile yirmi altısı E, arasında gelecek e, uygulamalar, promosyonlar. T O T bir iki gelecekmiş. Evolution görevi gelecek bir tane. E, World Squad Foundation, yani özel bir promosyon gelecek bu sene. Birazdan anlatacağız. sekiz hafta boyunca geleceği söyleniyor. Ee, ilk haftası bu hafta ilk erken erişim haftasına gelecek. Bir tane Flashback S B C gelecekmiş. Kimin geleceği belli değil. Ee, ilk hafta Showdown S B C'nin gelmesi enteresan. Birazdan onu da anlatacağız. Biliyorsunuz işte atıyorum Fenerbahçe Trabzonspor bu hafta maç yapıyor. İki takımdan da birer kart geliyor. Bu maçı kazanan takımın oyuncusunun geçen sene artı iki artıyordu. Bu sene artı bir arttıracağını söylüyorlar. Zaten işte birazdan da söyleyeceğiz. Güç eğrisindeki e, dokunuşları E A'in çok enteresan bu sene. E, burada da onun ilk numunesini görmüş oluyoruz. E, ve sezon pointleri gelecekmiş. Ekstra X P kazanacağımız sezon pointleri gelecekmiş. Ve erken erişimden hemen sonra Cornerstones isimli bir promo geleceği söyleniyor. Cornerstones yani köşe taşları. Yani ne demek? Kendi takımında yıllarca oynamış, yapı taşı olmuş, genç yaştan itibaren takımına katkı vermiş oyunculardan e, oluşan bir promo bizi bekliyor olacak. E, ilk oyun başladığından itibaren. Ve gelelim en önemli konuya. Power Curve yani güç eğrisi. Oyundaki güç dengelerinin bu sene bizi e, ağır ilerleteceği söyleniyor. Yani ilk iki ayda hemen full promo oyuncularıyla beraber oyun hızlı bir şekilde ilerlemeyecek. Yavaş yavaş kartlara güç verileceği söyleniyor. Yani oyun başına bir ikon çıkarttıysanız bu ikonla uzun aylar oynayabileceksiniz. Yani iki promo geldiğinde elinizdeki kadro çöp olmayacak. Bence çok güzel bir düşünmüşler bu e, güç eğrisini. E, yavaş yavaş yani gelen Evolution'larda sadece artı bir artı bir, e, birazdan örneklerini göreceğiz. Oyuncunuzu çok düşük özelliklerde arttıracak. Mesela kimya stillerinde de bunu yansım, yansıtmışlar. Atıyorum önceden dört sekiz on iki gelen e, artı özellikleri biliyorsunuz Hunter, Shadow, e, Avcı ve Gölge gibi kartların dört sekiz on iki statlara etkisi şu anda üç altı dokuz puanlık bir güçlendirme sistemi olarak düşünülmüş. Bence çok güzel. Öte yandan yeni e, kimya stilleri var. İşte Stamina, Composure ve Reaction olarak bunlar aramıza yeni katıldı.
Ee, bunlar da biliyorsunuz oyunun bu sene staminası, e, çok etkili olacağı söyleniyor. Özellikle yapay zekaya defans yaptıran oyuncular için biraz sıkıntı olacak. Çünkü artık ya-, yapay zekaya defans yaptıran kişi kartlar, o oyuncular yorulacak. Sadece kendi seçtiğiniz, kendi, e, kontrol ettiğiniz oyuncu yorulmayacak. Buradaki stamina kartları da oyuna çok etki sağlayacağı görünüyor şu anda. Ve gelelim sezon promolarına. Bu sene biliyorsunuz Dünya Kupası senesi ve E A'in Dünya Kupaları lisansı olduğu için çok da eğlenceli içerikler, promolar getirebiliyor. Kartların upgrade'leri artıyor, renkli kartlar geliyor. Çok güzel bir, e, promo bizi bekliyor o dönem. Onun için de ona hazırlık olarak da sekiz sezonluk bir promo planlaması yapmış E A. Burada da ilk sezonda İngiltere altmış altı, yani İngiltere'nin altmış altı yılındaki şampiyonluğunu kutlayan, e, bir promo düzenlemişler ve bunun içinde, e, kartların standart P E S olan kullanıcılara bu kartlar, premium P E S'i olan kullanıcılar da bu kartlara sahip olacak. Yani sezonun premiumu biletini eğer burada kullanırsa Ultimate paket alanlar Tomori, Manyo ve Ward Prowse kartını kullanacaklar ve oynayabilecekler. Yani burada da gördüğünüz gibi güç eğrisinde küçük bir tiyo var. Ee, Tomori'nin normal kartıyla arasında çok az bir fark var. seksen birlik Tomori arasında artı beş almasına rağmen kart böyle üç dört ay beş ay götürecek bir kart değil. Yani hemen, e, şöyle bir şey yaparsak eğer, şöyle gösterecek olursak seksen iki seksen altı, fizik yetmiş sekiz seksen bir, artı iki vermişler hıza. Yani, e, evet kart kötü değil. Oyun başında iş yapar. Ancak ileri vadede bizi taşımaz. Ya burada da diğer kartlarda da aynı şekilde belki Gallagher orta sahada kemik bir kadroda olabilir. Çünkü çok dengeli bir kart yapmışlar. Bu kart oynanabilir. Ee, işte güç eğrisi burada bile devreye girmiş arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söylemek istiyorum. Onun dışında, e, Manyo yine kötü bir, fena bir kart değil. Nwaneri güzel, eğlenceli bir karta benziyor. Rogers hoşuma gitmedi. Çok standart bir kart. Bunlar zaten tırt.
Ve gelelim dünya turunda gümüş süperstarlara. İkonların gümüş halleri arkadaşlar. Ee, şöyle hatta ilk sezon şunların geleceği söyleniyor. Bobby Moore, Charlton, Eusebio, Yashin ve Garrincha. Ee, bu da çok eğlenceli bir moda benziyor. Ee, burada bazı görevler gelecek. Atıyorum işte bir İngiliz oyuncuyla yüz gol at. İşte takımında üç İngiliz oyuncuyla yüz maç kazan gibi. Ee, bu, bu oyuncuların ilk başta bence birçok gold karttan daha iyi iş yapabileceği kesin. Çünkü nerflenmiştir muhtemelen bu kartlar. E, tabii ileri vadede, e, bir şey yapacaklarını zannetmiyorum. Ama yine de, e, buna uygun ileride eğlenceli turnuvalar, görevler gelebilir. Yani bu kartları biriktirmek her halükarda işimize gelebilir. Yani, e, çünkü bunlar sadece gümüşlerden kurulu bir turnuvada, e, orada ikon sayılacağı için müthiş bir avantaj sağlayacak bize. Yani o turnuvaları kazanmak, o ödülleri almak için bunları biriktirmenizde fayda var arkadaşlar. Sakın kartları küçümsemeyin. Ee, özelliklerine bakıp aldanmayın diyebilirim. Ee, tabii her sezon işte İngiltere ilk birinci hafta, sezon İngiltere olduğu için bu ikonların da İngiliz oyunculara ait olması, e, ağırlıklı olarak görünüyor. İleride muhtemelen sızan şeylerde Zidane ve Cruyff'un işte ikon gümüş kartları da bu şekilde sızmış. Ee, işte bakın de, bahsettiğim gibi nasıl kazanılır da zorluk derecelerine göre, görevlere göre dağıtılacak. Ee, bunlar da. Yine canlı etkinlikler olacağı söyleniyor. İşte turnuvalar, gauntletler, düzenli etkinliklerde bu kartlar kullanılacak. Şöyle bir sızıntı haber geldi. Ultimate Scream geri dönüyor. Bu arkadaşlar F C FIFA tarihinin en mükemmel promosu diyebilirim. En sıra dışı, en çılgın, e, heyecan verici promosu. Eskiler bilir. E, her dolunay döneminde kartın üzerindeki iki özelliğin full doksan dokuz olması kartı bir anda, e, oyun içinde müthiş bir efektif hale getiriyordu. E, atıyorum şu anda hani Roberto Firmino'nun hızı doksan dokuz olduğunu düşünün. Şutunun doksan dokuz olduğunu düşünün. Bir anda Firmino oyunun en iyi kartı moduna geçiyor. Ee, işte bir ay boyunca, üç hafta, iki hafta boyunca artık o dönem hangi dönemde upgrade alıyorlarsa, e, benim aklımda dolunay gibi kalmış ama bu kart o dönemde sizin işinize yarıyor eğer sizde varsa, ya da fiyatı uçuyor bir anda markette. Atıyorum, e, Burada sevilen oyunculardan Otamendi'nin defansa mesela bir an defansı doksan dokuz, fiziği doksan dokuz olduğunu düşün ya da hızının doksan dokuz olduğunu düşünün. Tabi bunlar devamlı değişiyor. Yani alakasız İbrahimovic bir anda e, hızı doksan dokuz olduğunda ah İbrahimovic inanılmazdı gerçekten oyun içinde o dönem. Bakalım bu sene ikonla neler yapacak. Hele hele oyunu ön sipariş verenlere bir de Baby ikon İbrahimovic gelirse e, müthiş oyuna müthiş bir avantajla başlamış olacaklardır. Evet, oyun hakkında bilgilerde e, ne demiştik? Güç eğrisinde şöyle bir durum bizi bekliyor. Ben onu nereye kaydettim? Ödül sisteminde değişiklikler var. Evet, buraya koymuşum. Ödül sisteminde değişiklikler var arkadaşlar. Bu da onu gösteren en net tablo. F C yirmi beşte e, sezon birde rank birde bitiren bir oyuncu e, iki yüz bin coin alırken F C yirmi altıda rank bir ödüllerinde seksen beş K alacak. E, keza satılabilir ödüllerde üç T O T V seksen beş çarpı on, seksen dört çarpı on alırken F C yirmi altıda üç adet seksen üç T O T V, seksen sekiz üç adet Nadir Gold paketi, e, seksen dört artı seksen üç çarpı on, seksen dört çarpı on, seksen üç çarpı on. Yani her bölümde oyun daha kısmış bir ödül ver. Mesela ikon veriyorken F C yirmi altı ikon vermeyecek. dokuz tane T O T V veriyorken to-, total ödüller bunlar. elli iki tane gold kart verirken otuz üç gold kart, iki promo. Yani, e, bariz bir şekilde ödülün düştüğünü görüyoruz. Bu neye sebep olur? Oyuncuların fiyatlarının düşmesine, ancak bizim oyuncuya erişmemizi engelleyen bir durum. Atıyorum dört milyon, üç milyon olan bir oyuncu belki şu an iki buçuk milyon olacak ama biz üç milyona daha kolay erişirken artık iki buçuk milyona, iki milyona daha zor erişeceğiz. Yani böyle bir handikap söz konusu. Ee, orta düzey oyuncuysanız çok yüksek kartlara ulaşmanız biraz zor olacaktır. Buna hazırlıklı olun. Atıyorum elli K'lık bir oyuncu, şey seksen K'lık bir oyuncu oyun başında muhtemelen elli K'da kalır. Ama o elli K'yı elde etmek çok zor olacaktır. Buna da hazırlıklı olun arkadaşlar. Yani F-, F C yirmi altıda E A şunu planlamış. E, kendinden de feragat etmiş. Mesela mağaza ödüllerinden de kısacağı söyleniyor. Mağaza ödüllerinin de kısması demek E A'in tarihte görülmemiş bir şey. E, yani mağaza promoları çok artık gelmeyeceği söyleniyor. Daha az paket açma durumu olacağı söyleniyor. E A normalde bunu hiç affetmezdi. Mağazaya full paketleri basıp insanların paket açmaya zorlardı. Ama orada da kendi de, e, çuvaldızı kendine batırmış olarak görünüyor şu anda.
Evet, günlük eleme turnuvaları erken erişimde şöyle bir şey olacağı söyleniyor. Her gün günlük eleme düzenlenecekmiş. Bir kere bile işte o dört maçı kazanıp turnuvayı kazandığınızda daha sonra haftada bir kere düzenlenecek olan erken erişim final turnuvasına katılmaya hak kazandıracaklarmış. Yani atıyorum pazartesi girdiniz alamadınız, salı bir daha girdiniz alamadınız. Çarşamba günü dört maçı kazanıp aldınız. E, muhtemelen e, erken erişimin son gününde tek seferlik bir erken erişim final turnuvası yapacaklarmış. Muhtemelen yirmi altısı mı yirmi beşi mi olur hangi gün? O gün bu dörtte dört yapanların kendi arasında yapacağı bir turnuva muhtemelen biraz daha bir tık daha iyi ödüllerin olacağı bir turnuva olur. E, turnuvalar ilk haftayı da erken erişimde böyle bir şeyle başlatıyorlarmış. Bence gayet güzel, e, heyecan verici bir durum, bir mod. Gauntlet modu, daha önce konuşmuştuk Gauntlet'i. Neydi Gauntlet? üç maç yapıyorsunuz. Bunda eleme yok. üç maçın hangi galibiyet ya da hiç galibiyet alamasanız da üç mağlubiyet de alsanız küçük küçük ödüller alabileceksiniz. Buradaki tek şart neydi? üç maçta da on sekiz dahilindeki futbolcular kartlarının farklı olarak seçilmesiydi. Her maça ayrı kadroyla girmeniz gerekiyordu. Bu da neydi? Oyun içindeki bütün kartlara eriş, erişim sağlamak ve hiçbir karttan e, kulübünüzde umudu kesmemek adına böyle bir alternatif mod getirmişlerdi. Bence gayet zekice bir mod. E, ödüller küçük de olsa küçük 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 damlaya damlaya göl olur hesabı yapabiliriz Gauntlet için. Bence gayet güzel. Evet, Champions ve Challenger yeni modda, bunu da daha önce anlatmıştık. Neydi? Ben şöyle bir örnek vermiştim. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi olarak örneklemiştim. E, altıncı lig ve üzeri e, yeterli puanı kazandığında Şampiyons'a katılabilecekti. E, yedi ve yedinci lig ve onun altındakiler ise e, Challenger modunda kendi hafta sonu liglerinde oynayacaklardı. E, kendi aralarında oynayacaklardı. Bunu da bildirmiş olalım tekrardan. Muhtemelen tabii ki Challenger'ın ödülleri Champions'a göre daha düşüktür. Ee, aynı gerçek hayattaki Avrupa Ligi'nin kazansan da Şampiyonlar Ligi'nde bir maç kazanmış kadar para vermedikleri gibi burada da oyuna yansımış bu durum. Ee, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, Rivals'ta da şöyle bir değişiklik var. otuz beş puan almamız gerekirken artık otuz puan almamız gerekiyor. Yani on galibiyet yeterli geliyor. Galibiyet serilerinde on galibiyet yeterli gelecek. Ee, yani beş maç daha az oynamamız söz konusu.
A- aşağı yukarı. Squad Battles'ta on dört maçtan on sekiz maça çıktı. Ee, bu da Squad Battle sevenler için bir avantaj. Çünkü genelde offline oynanan bu mod insanların canını sıkıyor ve devam etmemesine sebep oluyordu. Artık Elite bir, Elite iki, Elite üç olarak daha kolay bitirebilir Battle severler. on sekiz maç yapıp, e, daha iyi ödüller alabilirler. Öyle görünüyor şu anda. Draft'ta da şöyle bir yenilik olduğu söyleniyor. Önceden dört galibiyet aldığında sabit bir hediye varken, e, şu anda biraz daha arttırıldığı söyleniyor draft'ın ödüllerinin ve sabit olmayacağı, sezon ilerledikçe de sezonun durumuna göre daha güzel, daha büyük ödüller kazanılabileceği söyleniyor, e, E A tarafından. FUT Champions ödüllerini söylemiştik zaten. iki yüz binden seksen beş K'ya düşürüldü. Burada da onu anlatıyor. Gelişmiş S B C'ler biliyorsunuz oyun başında insanların kadrolarını, coinlerini arttırabileceği, e, güzel bir oyuncu çıktığında sevinebileceği bir, e, S B C serisiydi. Artık bunun yerine daha farklı, yani ülke, hibrit, lig olarak getirilen S B C'ler daha farklı geleceği söyleniyor. E, ve bunlar oyun sonuna kadar kalıyordu. Artık oyun sonuna kadar değil, güncel olarak değişeceği söyleniyor. Bu başlangıç S B C'lerinin. Ee, bakalım nasıl S B C'ler bizi bekliyor, göreceğiz. Evolution'larla ilgili daha önce de bahsetmiştim. Ee, daha az upgrade vereceği söyleniyor. Mesela daha en iyi oyuncular yerine daha alt kategorideki oyunculara Evolution verip onların yanlarına çekmek için, ee, bir skala düzenlenmiş. Mesela burada görüldüğü gibi işte ilk gelen Evolution Robertson için seksen iki, overall arttırmadan sadece bir tık defansı yetmiş dokuzdan seksene getirilecek. Ee, yani bu kadar az upgrade alarak işte o güç eğrisi dediğimiz şeyi, e, zamanlara yayarak, e, takımınızı güçlendirmeyi sağlayacak, oyunu daha uzun, daha eğlenceli, zevkle oynamanızı sağlayacak bir güç eğrisi planladıklarını söylüyorlardı. Her noktada, her modda bunu net olarak görüyoruz. Dokunuşlar çok küçük dokunuşlar. Ee, bir anda takımımız uçmaya yönelik değil, ee, daha zamana yayalı, sağlıklı bir takım kurma. Şöyle bir dikkatimi çeken bir şey oldu. Atıyorum burada maksimum seksen ikilik bir oyuncu seçiyorsunuz. Ee, bu her gün günde iki defa yapabileceksiniz. Ee, atıyorum bir oyuncu seçtiniz. Bunun maksimum ne diyor? Defansı seksen iki olacak. Şartımız bu. seksen iki olan defansı artı bir yapıp seksen üç yapıyorsunuz. Koyuyorsunuz cebinize. Haydi güle güle diyor E A. Artık başka bir evolution diyor. Yani çok az arttırarak ilerliyor.
Evet, ikonları anlatmıştık daha önce. İkonlar biliyorsunuz yeni ikonlar var F C yirmi altıda. Heyecan verici ikonlar var. Bunun dışında yeni kahramanlarımız var. Quaresma da buna dahil. Ama kahramanlarda şöyle bir bilgi paylaşıldı. İkinci sezondan itibaren kahramanlar paketlere gelecek ve oyuna eklenecek. Ee, orada da çünkü Bayern Münih'in e, bir oylama durumu var kendi sitesinde. üç tane oyuncuyla ilgili e, oylama açtılar. O oylamanın sonucuyla beraber muhtemelen yeni kahramanlar oyuna katılacak. E, ön sipariş içeriğini zaten daha önce anlatmıştık. Baby ikonlardan bir ikon seçimi Ultimate satın alan kişilere verilecek. Umarım burada İbrahimovic, Ronaldo, benim istediğim Marcelo gibi, Henry gibi e, oyun başında takıma direkt katkı verecek, takımın kalitesini arttıracak oyuncular e, hepimize çıkar. Beni takip edenlere çıkar diyeyim. Beni takip edin. Ronaldo'ya, İbrahimovic'e sahip olun demişim. Tabii böyle bir vaatte bulunmuyoruz. <laughs> Ee, ön siparişin özetini burada zaten yazmış. yirmi altı Ağustos'a kadar ön sipariş verenler on dokuz Eylül günü oynamaya başlayacaklar. Ee, altı bin FIFA Points verecek. Bu altı binin biliyorsunuz ilk oyunu açtığınızda iki bin puan gelecek. Ee, takip eden ayın e, sonunda on dokuz Eylül'de başlayın. on dokuz Eylül, on dokuz Ekim ve on dokuz Kasım'da e, iki bin, iki bin, iki bin olarak üç defa e, FIFA Point hesabınıza eklenecek. Ee, burada daha önce de konuşmuştuk. Eğer oyunu çok iyi oynuyorsanız draftta harcayabilirsiniz. iki veya üç galibiyet alırsanız draftta harcayabilirsiniz. Ama e, benim kendi nacizane düşüncem, hemen paket açıp oyuncuları markette değerlendirip trade ile beraber coin kasmak, coin kazanmak için yatırım yapmanızı öneririm. Benim kendi tavsiyemdir. Ultimate Edition Evo slotu biliyorsunuz, ekstra bir Evo slotu verilecek. Aynı anda iki tane oyuncuyu geliştirebileceksiniz. Bu da oyun başında daha hızlı yükselmenizi avantaj sağlayacak. Bu da e, bilginiz olsun. Evet, kademeli erişim Futbol Ultimate Team transfer pazarı biliyorsunuz daha önce e, böyle bir şey yoktu. Transfer pazarını açmakla ilgili market, transfer marketi açmakla ilgili görevler geleceği söylendi. Ama bu görevler sanıyorum daha önce ban yemiş e, hesaplar için geçerli ve oyuna yeni başlamış hesaplar için geçerli. Yani siz zaten F C yirmi beşi oynadıysanız, transfer pazarınız açıldıysa böyle bir görev yapmanıza gerek yok diye e, yorumladık. E, Evet arkadaşlar, maçtan çıkıp da galibiyet verme durumunu şöyle ayrıntılayalım. Yeni bir gelişme var çünkü. E, maç oynuyorsunuz. İlk kırk beş dakika içinde oyundan çıkan birisi oldu mu hiçbir şey olmuyor. kırk beş dakika süre geçti. Oyundan çıkan, bağlantısını kesen oyuncu e, kaybediyor ve size galibiyet veriyor. Siz mağlupsanız size galibiyet vermiyor. Maç oynanmamış sayılıyor. Eğer penaltı vuruşu kırmızı kart olduğu durumda dakika kaç olursa olsun maçtan çıkarsa size galibiyet veriyor ve bunu günde beş defa veriyormuş. beşten fazla vermiyormuş. Muhtemelen e, burada P C'cilerin hile yapmasından dolayı böyle bir şey getirmiş olabilirler. Limit getirmiş olabilirler. Bunu da detaylıca anlatmış olalım. Oyun oynanışı ile ilgili e, şöyle bir Finesse Shot'la ilgili şöyle bir video yayınladılar. Onu da izleyelim. Bakın. Çok yukarıdan aşağı doğru bir yay çizen gollere son vermiş E A. Daha yerden kalecinin de kurtarabileceği şekilde artık plase şut gelmiş. After, bakın kaleci kurtarıyor. Bunu da zaten işte yay şeklinde gösterdiklerinde e, ilk finish shot böyleymiş. Daha sonra daha yerden köşeye doğru giden topları kaleciler kurtarmış. Bu şekilde bir paylaşım yapılmış. Evet, e, birçok şey anlattık. Başka bir şey var mı diye bakıyoruz. Bunlar zaten daha önce kariyer modu. E, tamam, burada bitmiş. Yani burada kaçırdığımız bir şey var mı? Bunları anlattık, bunları anlattık. Sezon ödülleri, turnuvalar, gauntlet, ikonlar. Evet, e, bu şekilde bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Mümkün mertebe kısa tutmaya çalıştım size anlatacaklarımı. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Siz de düşündüklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi kanalımı takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Mutlaka ve mutlaka kick nokta com slash futcuamca adresine bekliyorum. Canlı yayınlarımızda birebir sohbetlerimiz oluyor. Birebir tüyolarımız, yatırımlarla ilgili verdiğimiz önemli bilgiler oluyor. Oraya mutlaka bekliyorum. Instagram adresinden beni takip etmenizi beklerim. Ee, Twitch'te yine yayınlarımız, ortak yayınlarımız oluyor. YouTube'da canlı yayınlarımız oluyor. Ee, dediğim gibi beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Futla kalın, Futcuamca ile kalın. Herkese iyi oyunlar diliyorum.